İyi akşamlar, hoş geldiniz. Öncelikle tabii ki üzgünüz skordan dolayı. Oyundan dolayı çok bir üzüntüm yok, onu söyleyeyim. Sadece skordan dolayı üzüntülüyüm. Benim bakış açım çok 4-1'lik bir oyun olmadı. Takım iyi mücadele etti. Ofansif oyunu oynamaya çalıştık. Oyuncular çok gayretliydi. Pozisyonlar yakaladık. Ancak böyle bir kulvarda tabii ki özellikle ilk yarı 3 tane kornerden 3 tane gol yedik. Bu belki de bizim için bu gecenin en üzüntülü tarafıydı. Biraz da şanssızlık olarak yorumluyorum. Beklediğimiz bir durum değildi bu. Ancak yaptığımız işte her türlü durumlar karşımıza çıkabiliyor. Bunlar çok doğal şeyler futbolda. Kazanmak, kaybetmek, iyi oynamak, kötü oynamak. Oynadığımız kulvar zor bir kulvar. Burada mücadele etmek kolay değil. Yapılan hataların cezası çok çabuk bir şekilde kesilebiliyor oynadığınız müsabakalarda. Bunun zorluğunu bundan önceki müsabakalarda da yaşadık. Ama oyundan memnunum. Oyuncuların mücadelesinden memnunum. Takımımız gayet iştahlı, arzulu kazanmak için mücadele etti. Ancak dediğim gibi yani biraz yorumlamakta zorlanıyorum. Çok 4-1 adil bir skor değil gibi görünüyor gece için. Ancak yapacak bir şey yok. Futbolda bu tür sonuçlar var. Çok çabuk şekilde önümüzdeki müsabakaya hazırlanmamız gerekiyor. Çok fazla bu maçı takılıp kalamayız.
Estamos muito tristes. Eu estou a pensar que nós merecíamos mais, não merecemos 4-1. Encontramos muitas oportunidades, não devíamos sofrer três golos na mesma maneira nos cantos. Eu penso que foi um bocado de falta de sorte também. Não estávamos à espera deste resultado, estamos tristes.
Ergin Aslan.
Ergin Aslan, Yeni Şafak. Hocam geçmiş olsun. Oyun dediğiniz gibi iyi başladı ama kolay gol yeme genellikle Türk futbolunun Avrupa'daki sorunlarından birini nüksetti. İki golü atan Coates ki 4 kere 5 kere vurdu ve benzer pozisyonlarda vurdu. Geçen sene de bunda 7-8 golü var oyuncunun. Maç önü planlarınızın uygulanmayışı mı diyelim buna, yoksa eşleşmelerde mi bir hata vardı? Çünkü çok baskı yemeden bu kafa vuruşlarını aynı oyuncu sıklıkla yaptı.
Evet.
Bu konudaki görüşünüz nedir? Teşekkür ederim.
Kolay <laughs> kolay gol demeyelim bence, basit gol diyelim biraz. Yani bu kadar basit goller bu seviyede yemek tabii ki takımı demoralize ediyor. Oyuncuların psikolojisini bozuyor ve oyundan düşürüyor ki <clears throat> 3-1'den sonra yine çaba sarf ettik aslında kurtarmak için ama oyunun son bölümü, son 10 dakikayı çok kale almamak lazım. Artık oyun çok kopmuştu. O bölümü çok kabul etmiyorum aslında.
Biraz o topun oradan sekmesi aslında biraz şans olarak görüyorum. Çünkü orada uzun adamlarımız var. Yani biz oraya uzun adamlar koyuyoruz. Batshuayi ve Larin gibi iki tane hava hakimiyeti olan oyuncu koyuyoruz oraya. O topun oradan geriye sekmemesi gerekiyor. Maalesef o topu oradan geriye sektirirseniz artık şanslar 50-50 oluyor. Orada birisi vurabilir. Bu bir hata mı? Yani çok hata olarak görmüyorum. Çünkü futbolda herkes her şeye önlem alırsa zaten maçlar 0-0 biter. O yüzden genelde bu tür hatalar olacak ki birisi gol atsın ve maçlar kazanılsın. Ya bunu siz bilmiyorum öyle de yorumlayabilirsiniz. Ya o sizin tercihiniz tabii ama ben yenilen gollerin, özellikle duran top gollerin, çünkü daha önce böyle goller yemedik biz. Yani bu yenilen gollerin tamamen şansa bağlıyorum. Şanssızlığa bağlıyorum. Bu kadar iyi oynarken, iyi başlamışken, arzulu oynarken, istekli oynarken, pozisyona girerken, oyuncularımız rakip takımı öteki alana kapatmışken, yani oyun mesafeleri çok kısaya indirip dar alan oyununa yönelttik aslında rakibi. Baskıları çok doğru yaptık ve çok top kazandık baskılardan. Ama sonuçlandırmada problem yaşadık aslında. Daha net sonuçlandırabilir. Hele bir kornerde adam kendi kalesine atıyordu. Kalecinin kafasına çarptı çıkan bir top var. <laughs> Yani o top futbolda herhalde 100 yılda bir kere falan çıkar. Yani normalde hiç çıkmaz o top. Yani biz bulabilseydik belki biz farklı bir oyun oynayabilirdik ama dediğim gibi işte hatalar, çok çabuk cezalar kesilebiliyor Şampiyonlar Ligi'nde. Yani bahane olarak söylemiyorum. Herhangi bir bahane söylemeye ihtiyacım yok. Onu da söyleyeyim. Bu tür skorlar maalesef oluşabiliyor. Ama ben şunu söyleyebilirim. Yani 4-1 çok gerçek bir skor değil oyuna baktığımız zaman.